E A Motovlog'dan herkese merhaba dostlar. Bugünkü vlog konumuz elli cc motor alınır mı? Artıları eksileri nelerdir? Hangi modellere daha ağırlık verilebilir? Özellikleri nelerdir? Bunlardan biraz bahsedelim istedim. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma destek olmak için abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Şimdi motoru daha bugün satışını aldık. Arkadaşımıza aldık, hatta o da arkada arabada şu an bizi izliyor. İlk motoru olacak. ellilikte başlayayım dedi. İşe gidip gelirim en azından dedi. Yaz geliyor dedi. Biliyorsunuz şu an aktif olarak dört yüz elli S R kullanıcısıyım. Ama bundan önce iki tane elli cc motorum oldu. Birisi Küba Space elli cc'ydi. Onu yüz cc'ye çıkarılmıştı o motor. Diğeri de Cappuccino elli cc aldım. O da seksenliğe yükseltilmişti. İlk öncelikle bu motorlardan bahsedecek olursak kırk dokuz cc bir motor hacmine sahip bu motorlar. Vergiden muaf, sigorta yaptırma zorunluluğu yok. Bazı firmalar yapıyoruz diyor ama çoğu firma elli cc motorlara sigorta yapmıyorlar. B sınıfı ehliyet ile kullanabiliyorsunuz bu motorları. Vergisi olmuyor. Ancak sıfır aldığınızda üç sene sonra bir muayenesi oluyor. Daha sonra her iki senede bir muayene yaptırmanız gerekiyor bu motorlara. Şu anki kullandığım, üzerinde olduğum motor Mondial markasının elli cc motoru. Biz bunu ikinci el olarak aldık. Daha yüz kırk kilometrede, yani rodajı bile yapılmamış bir motor. Şimdi bu motora beş yüz kilometre gelince rodaj bakımı yapılacak. Bu motorların çoğunda limitör takılı arkadaşlar. Aslında şu yolda doksan doksan beşi görür bu motor yokuş aşağı olarak. Ama şu an altmış ikilerdeyiz. Düz yolda elli küsürü geçmiyor motor. Çünkü şu an limitörü aktif. Biz bu motorun rodajını bitirdikten sonra limitör iptalini de yapacağız. Düz yollarda altmış yetmiş ile gidersiniz. elli cc motorlar şehir içinde çok fazlaca iş görebilecek motorlar ama çok fazla zorlamaya gelmez. Bu motorlar arkadaşlar tek kişilik motorlar. Yani bu motorlara iki kişi binerseniz ve dik yokuşlara vurursanız bu motorları belli bir zaman sonra krankında, pistonunda, Sıkıntılar olacaktır. Hatta krank kırma problemine kadar gidebileceksiniz. Ben yaşadım ve gördüm. Küba Space elli motorumda yüzlüğe yükseltmiştik bu motoru. Çok fazlaca iki kişi bindim ben ve özellikle dik yokuşlara falan sürdüm. Yani hiç kaçmadım. Yok şuradan gideyim, yok düz yoldan gideyim falan tarzında bir şeye girmedim hiç. Daha sonra bir beş bin kilometre sonra motor bir anda yolda, dümdüz yolda giderken bir anda durdu. İtmek zorunda kaldım, çalışmadı asla. Daha sonrasında ustaya götürdüğümde bir iki gün sonra bana bir haber geldi. Motorun krank gitmiş, krank kırmış motor diye. Daha sonradan yaptırdım ve sattım. Sonrasında da başka motorlarım oldu. iki yüz elli S R'ım oldu iki tane. Sonra dört yüz elli S R aldım. Sonra Cappuccino aldım yanına bir tane. İşe git gel olarak kullanayım diye. Bu motor da seksenliğe yükseltilmişti. Küba Space'te elli cc deneyimimi sağladıktan sonra Cappuccino'ya o şekilde kullandım, bindim. Herhangi bir hiçbir sıkıntı olmadan motorun devrini yeni alan arkadaşa verdim. elli cc kullanırken dikkat etmeniz gerekenler dostlar, motorun hacmi zaten belli. Yani bu motorun bir taşıma kapasitesi var dostlar. Yani siz bu motora, elli cc'lik bir motora iki kişi bindiniz, yükünüzü attınız ve yokuş yukarı dip gaz gidiyorsunuz. Bu motora yük binecek. Sizi götürmek için bu motor ekstra bir güç sarf edecek. Bu sefer ne olacak? Varyatörünüzde arıza olacak, krankınız zorlanacak, pistonlarınız zorlanacak. Daha sonra sıkıntıya düşeceksiniz. Benim yaptığım gibi krankı kıracaksınız belki de. Bundan dolayı dostlar, bu motoru almak istiyorsanız ne için kullanacaksınız? İşte markete gider gelirim ya da yazın sepetime termosumu koyarım, kekimi, böreğimi, çayımı koyarım. Güzel bir parka çekerim, manzaralı bir yere giderim. Keyfime bakarım. Arkama birkaç tane sandalye koyarım. Güzelce turumu atarım derseniz bu amaçlar için alınabilecek bir motor. Gayet güzel, teknolojik bir motor. L E D farı var, L E D sinyalleri var, L E D stopu var. Göstergesi güzel, L E D'lerle süslemişler. Sadece bunun ayarları var. Şu gaz ayarında çok fazla bir boşluk var. O boşluğu alacağız biz. Daha sonra dediğim gibi rodaj bakımını yaptıktan sonra limitörünü kendimiz iptal edeceğiz. Sadece bir kablosu var. Soketini çıkarttığınız zaman kendiliğinden iptal oluyor. Şehir içi tam kullanmalık bir motor. Neden? Çünkü atıyorum yüz yirmi beş cc aldığınızda dostlar, Bunun vergisi olacak. Sigorta yaptırmanız gerekecek. Yani şu an minimum bir sigorta yaptırsanız, ilk motorunuz olduğunu varsayalım. Minimum altı yedi bin lira para tutacak. Bu motorlar zaten çok pahalı motorlar değil. Ya bu motorun sıfırı elli beş civarı falan olması lazım. İkinci elde otuz kırk arası bulabilirsiniz rahatlıkla. otuz beş bin lira motora verip altı bin lira sigorta yaptırmak biraz fazla gelebilir size. Tabii bunun eksi yönleri de var. Onlardan da size bahsedeceğim. Artı yönlerinden bahsedecek olursak komple, yine tekrara düşeceğim ama bu motor az yakar. Sigortası olmaz, vergisi olmaz. Sadece bir iki senede bir muayenesini yaptırırsınız. beş litrelik bir depo kapasitesi var. Bu beş litre eğer ki çok yokuşlardan çıkmayacaksınız ve düz ayaksa gidip geleceğiniz yollar, işte işe falan gidip gelirken yaklaşık iki yüz kilometre götürüyor. Yani çok çok az yakıyor. Tam böyle işe gidip gelmelik bir motor yani. Kısa mesafe gidip gelmelik motor. Benim evim ve işim arası yedi kilometre dostlar. Yani ben on iki kilometreye kadar bu motorla gidip gelirim. Sıkıntı da yaşamam. Trafikten de kurtulurum. Yakıt masrafından da kurtulurum. Ya da toplu taşıma araçları kullanıp bekleyip edip eziyet yaşamak yerine gider bir elli cc motor alırım, seksenliğe yükseltirim. Toplu taşımaya vereceğim paranın yarısı kadar bir para harcarım. Yakıt anlamında. Rahatça evimin önüne kadar giderim. Otobüs beklemem. Bu şekilde kullanırım. O anlamlarda çok çok iyi bir motor. Eksilere gelirsek dostlar. En büyük eksi, evet sigorta yaptırmıyoruz diyoruz ama bu bazı durumlarda çok başa bela olabiliyor. Yani bu motorun sigortası şu an yok. Zorunlu değil. Yaptırmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi çoğu sigorta şirketleri de yapmıyor zaten bu motorlara. Bu motora sigorta yaptırmadığınız için atıyorum bir kazaya karıştınız, Allah göstermesin. Ve hata da sizde. Hata sizde olunca karşı tarafa verdiğiniz tüm masrafı siz cebinizden yaptırmak zorunda kalırsınız dostlar. Yani normalde nasıl olur? İşte hata sizde olunca kendi motorunuzu siz kendiniz yaptırırsınız. Karşı tarafa verdiğiniz hasarı da sizin sigortanız yaptırır. İşte bunda sigorta olmadığı için mecbur bir şekilde bir arabaya vurduğunuzda ya da herhangi birine bir şekilde zarar verdiğinizde bu motor yüzünden Tüm masraf cebinizden çıkmış olacak. O yüzden bu motoru aldıysanız eğer, hani işe gidip geleyim ya da haftada bir iki bineyim, parka bahçeye gideyim, güzelce sandalyemi, çayımı alayım, oturayım, park derdim olmasın, şu olmasın, bu olmasın diye bu motordan aldıysanız eğer, kullanırken ekstra bir dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten motor kullanmak Türkiye'de zor. Motor kültürü yok. Moto, bazı motorcularda da motor kültürü yok. O yüzden bu motoru kullanırken daha da fazla dikkat edip herhangi bir kazaya karışmamanız gerekiyor. Karışırsanız tüm masraflar cebinizden güzel bir çıkar. Onun haricinde dediğim gibi düşük C C olduğu için, yani bu motorun gidebileceği hız, taşıyabileceği kapasite belli olduğu için fazla yüklenmelerde krank kırmaya kadar gider ya da sürekli arıza açabilir. Bilinçli bir şekilde bu motoru kullanırsanız iki binde bir yağını değiştirirsiniz. Varyatör bakımınızı yaparsınız. Bagalarınızı arada bir değiştirirsiniz. Taş gibi mis gibi binersiniz. Deneyimli bir şekilde kullanacaksınız. Motorunuzun sınırlarını bileceksiniz. Motorunuzu zorlamayacaksınız. Uzun kilometreler boyunca bu motorlara bu şekilde binebilirsiniz. Mesela ışıklarda durdunuz ya da normal bir şekilde durur haldesiniz. Gaz kolunu direkt çevirirseniz bu motora yük biner. Bu motor bir anda hızlanmaya çalışır. Yani bu diğer motorlar gibi değil. Evet, gücü zaten belli ve e, gaz kolunu ani bir çevirdiğinizde dahi zaten bir sıkıntı yaşamazsınız. Bunu bildiğiniz için de gaz kolunu tam bir şekilde dip şekilde kalkarsanız motora bu sefer yük binecektir ve belli bir zaman sonra motor parçalarından ses gelmeye başlayacaktır. Motor parçaları arızalanacaktır. O yüzden mesela kalktığınızda motorun boşluğunu alın, biraz motor kalksın, hızlanmaya başlasın, etsin. Ondan sonra dip gaz yapıp kalkın. Şu an yokuştayız zaten. Hani dip gaz yapmam gerekebilir. Ama düz yolda ya da ışıklarda kalkarken direkt şu şekilde dip gaz yapıp hemen kalkayım, hızlanayım falan derseniz motora zarar veriyorsunuz demektir. O yüzden kalkışlarınızı yavaş bir şekilde yapıp motorun kendini toplamasını sağlayıp yola çıkmasını sağlayıp ondan sonra dip gaz yapmanız gerekiyor. Yoksa dediğim gibi belli bir zaman sonra krankı dahi elinize alabilirsiniz dostlar. Ben elli C C motorları, bu tarz skuterları çok seviyorum. Yani motor zaten genel olarak çok güzel bir şey. Özgürlük verir, sizi trafik çilesinden kurtarır, yakıttan tasarruf etmenizi sağlar. Yani arabaya binip bir gezeyim deseniz belki yarım saat sonra sıkılacaksınız. Ama şu motorun üstüne bindiğinizde bazen oluyor inmek istemiyorsunuz. Oradan oraya, oradan oraya gidiyorsunuz. Her motorun farklı bir kullanış biçimi var. Oturuş biçimi var. Bunların hepsinin zevki de apayrı. Yani benim dört yüz elli S R'ım var. Evet, çok zevk alıyorum kullanırken ama şu oturuş pozisyonu, şu rahatlıkta Bambaşka bir deneyim sağlıyor size. Yani buna oturup bindiğimde de aa ya kötü motor gitmiyor, işte şöyle alıyor falan demiyorum. Çünkü elli cc kullanmayı da o kadar çok seviyorum ki. Ben kendi scooter'ımı sattım. Yaklaşık bir iki üç aydır binmiyorum scooter'a. Ama şu motor bugün bindim. Yani apayrı bir kullanış zevki ve hazzı veriyor size. O yüzden her motor güzeldir abi. En güzel motor kendi motorumuzdur. Bakımlarını ihmal etmediğinizde hiçbir motor sizi üzmez. Ve tabii ki her motorun kronik arızaları olabiliyor. Ama motorunuza bakarsanız da çok bir fazla arıza, büyük bir arıza sizin için çıkarmaz. Neler var? İşte uzun farı, kısa farı var, sinyalleri var, kornası var. Dörtlü tuşu koymuşlar. Çoğu skuterlarda dörtlü tuşu olmaz dostlar. Cappuccino'da da vardı benim. Ama Küba'da yoktu mesela dörtlü tuşu. Kornamız var. Kill switch'imiz var. Bir de marş tuşumuz var. Burada bir bölmemiz var. Sele altında bir gözümüz var. Bir de arkadaşlar arkaya çanta takılabiliyor. Çanta takmışlar. Gayet tam şehir içine uygun bir motor bu motor ya. Çok güzel bir motor bunlar. Size benim önerebileceğim, hani elli cc'de şunu alabilirsiniz diyebileceğim motorlar. Yani çok büyük bir araştırmam yok bu konuda. Sadece hani deneyimlediğim motorlardan bahsedebilirim ya da e, gördüğüm motorlardan. Zaten dostlar bu motorların tüm parçaları aynı. Yani elli cc varyatör, bando kayışı, bujisi, hava filtresi, yağ. Bunlarda zaten yağ filtresi olmuyor. Demir bir şey var, süzgeç gibi. Onu temizleyip geri koyuyorlar. Zaten tüm parçaları aynı. Yani atıyorum Mondial alın ya da Arora alın ya da R K S alın ya da Küba alın da bunların parçası daha ucuz, bunların bakımları daha ucuz diyemezsiniz. Çünkü tüm elli cc motorların bakım ya da parçaları hepsi birbirine uyum sağlıyor dostlar. O yüzden parça konusunda ya da şu motorun bakımı şöyle daha kolaymış konusunda herhangi bir seçebileceğiniz bir seçenek yok. Nasıl seçeceksiniz? Dışına bakacaksınız. L E D farı var mı? L E D sinyalleri var mı? Dörtlü tuşu var mı? Tipi nasıl? Güzel mi? Yani elli cc motorların hiçbirinde zaten A B S yok. Sadece görünüş olarak bakıp aa bu motor çok güzelmiş, tipi de güzel, ben bu elli cc'yi istiyorum deyip alabilirsiniz. Ben ilk başta Küba hoşuma gitmişti. L E D farı falan vardı. O yüzden onu tercih ettim. Daha sonradan Cappuccino çok tatlı geliyor gözüme. Gerek tip olarak gerek farları falan olarak Selesinin oturuş rahatlığı olarak falan çok güzel. O yüzden ben Cappuccino tercih ettim daha sonrasında. Ama dediğim gibi tüm bakım şeyleri falan hep aynı dostlar. O yüzden çok da bir sıkıntı değil yani Arora mı aldığınız, Küba mı aldığınız, Mondial mi aldığınız falan o çok önemli değil. otuz otuz beşe çok fazla motor var, yani scooter var. Ama işte adam halojen far koymuş mesela. Sarı farları yanıyor. Ben bunun uzunlarını bir yaktım akşam. Motoru kontrol etmeye gittiğimizde, bakmaya gittiğimizde dört yüz elli S R gibi gösteriyor uzun farları vallahi. Hani o yüzden bu tarz teknolojiler ve bu tarz özellikler size her zaman bir artı puan katar dostlar. Daha yeni teknolojide olan motorları seçmeniz sizin faydanıza olur. Bu vlogumuzda bu kadar. Unuttuğum bir şeyler olabilir. Çünkü çok ani çekmeye karar verdim bu vlogu. Arkadaş motor kullanmayı bilmediği için ben getirdim Pursaklar'dan bizim mekanımıza, oturduğumuz yere. Giderken de bilgi vereyim istedim sizlere. Diğer videolarımızda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz.